İyi akşamlar dostlar. 13 Ekim 2025 seans bittikten sonra toplam 3 tane hisseye tedbir kararı geldi. Bunlardan iki tanesi biraz daha ağır arkadaşlar, onu söyleyelim. Hemen bakalım pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor haberler. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında CarrefourSA payları arkadaşlar, ki CarrefourSA maaşlar çok iyi yükseldi. 14 Ekim 2025'ten 13 Kasım 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Açığa satış zaten biliyorsunuz sadece BIST 50 hisselerine yazıyor arkadaşlar. Burada da zaten belli. Kredi işlemlerde parası olmayanlar gidip para alıp borç para alıyor. Ondan sonra <laughs> eğer hisse düşerse geçmiş olsun arkadaşlar. Ellerine patlıyor. Hisse yükselirse gayet de güzel kar elde ediyorlar diyelim. Ve hemen bakalım diğer iki tane ağır olan hisseye. 13 Ekim 2025 tarihinde 18.31'de tekrar bir haber geldi arkadaşlar. Emir paketi tedbiri bu sefer de bakın. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında DOGUP arkadaşlar ve TR Hall. DOGUP ve TR Hall payları 14 Ekim'den 13 Kasım 2025 tarihe kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limiti emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması. Yani arkadaşlar emir verdiğiniz zaman emiri iptal edemiyorsunuz. Emrin adedini düşüremiyorsunuz. Emrin fiyatını kötüleştiremiyorsunuz. Alım yönündeyse arkadaşlar mesela 100 liradan alacaktım, dün çok fazla verdim, 90 liradan alsam mı diyemiyorsunuz. 105 lira yapabiliyorsunuz ama 90 liraya düşüremiyorsunuz hissenin fiyatını daha önce 100 liradan verdiyseniz. Burada satım kısmına tam tersi, bunlara özellikle dikkat edin. Bu tedbir boyunca arkadaşlar emir paket tedbiri de devam ederken açığa satış ve kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbiri de devam edecek. Buradan da bilginiz olsun. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.